Ronaldo ve Messi kapışması başlıyor. Bir tarafta dünyanın en yakışıklı adamı Messi, diğer tarafta Sü lakabıyla Ronaldo.
Helal olsun be Ronaldo. Ülkemizi temsil ediyor. Evet babacığım, Messi ve Ronaldo Türk olduğu için çok mutluyum.
Fakir aşkım, buradan bakınca yabancı gibi duruyorlar ama.
Olur mu bir tanem? Messi ve Ronaldo tamamen Türk. Evet anneciğim, babam doğru söylüyor. Gururumuzsunuz. Yani Türk oldukları için gurur duyuyorum.
Ha, bu ne böyle? Şuraya bakın.
Dur bir tane maç izliyoruz. Hadi Ronaldo.
Ay olamaz, buraya geliyor.
Hadi Messi hadi.
Aa!
Aa!
Ne oluyor ya aşağıda, bu ses neydi?
Aa! Ne oldu az önce?
Aa, dedim size.
Hayır olamaz baba, anne, ne oldu burada?
Hüsamettin. Aa!
Ya ne oldu size böyle?
Oğlum bırak şimdi, çıkart bizi buradan.
Tamam babacım tamam. Ha!
Aa, oh be sonunda.
Ya ne oldu az önce? Of! Herkes iyi mi? Kimseye bir şey olmadı değil mi?
Bize bunu düşmanlarımız yapmış olmalı.
Hayır fakir.
Evet Hüsamettin, galiba düşmanlarımız saldırdı bize kardeşim.
Hayır.
O düşmanlarımızdan intikamımızı almamız lazım.
Evet babacığım, bizi öldürebilirler de. Düşmanlarımız her yerde. Bize resmen suikast düzenlediler. Ya dinleyin beni, düşmanlar değil.
Miray, merak etme aşkım, intikamımızı alacağız.
Ya fakir ne intikamı, dinleyin bir.
Merak etme aşkım. Arda oğlum, yürü çabuk gidiyoruz.
Tamam babacığım. Durun gitmeyin ya, ne düşmanı, nereye gidiyorsunuz?
Arda oğlum, kemerini bağla. Düşmanlarımızdan intikam almaya gidiyoruz.
Tamam babacığım.
İşte geldik. Düşmanlarımızın mekanı burası. Kesin bunlar saldırdı. İçeri baskın yapacağız.
Tamam babacığım. Onlar mafya fakir ve Arda'yı tanımamışlar da.
Aynen öyle oğlum. Hadi girelim şuraya. Demek ki bize suikast düzenlersiniz ha.
Hadi babacığım, kır şu kapıyı, kır.
Tamamdır oğlum. Aa! Aa!
He? Hayırdır birader, ne oluyor?
Hayırsa hayır. Sudan bir bidon da bize hayır.
Ne oluyor lan, ne oluyor? Oğlum siz ne ayaksınız lan? Böyle eve mi girilir, ne yapıyorsunuz?
Ne ayağız bilmem ama sol yumruğum güçlüdür birader.
He?
He ya he. Gel bakalım buraya. Ha, ha.
Aa!
Helal be baba. Aa, aa, aa.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz beyefendi siz?
Bana bakın, benim evime siz mi suikast düzenlediniz? Doğru söyleyin.
Yok beyefendi, ne suikastı ya?
Siz yapmadınız mı yani?
Yok tövbe, pü pü, Allah korusun. Biz suikast falan düzenlemeyiz ya.
Ha şey, affedersiniz, arkadaşınızı da dövdük ama.
Oğlum siz hayırdır lan? Dua edin de ayağım kaydı düştüm.
Biz özür dileriz. Evimize siz saldırdınız sandık.
Defolun buradan.
Tamam tamam, kusura bakmayın, gidiyoruz şimdi.
Baba bunlar saldırmamış ya.
Evet oğlum.
Evimize saldıranı bulmamız lazım baba. Kim saldırdı? Bulalım onu. Ya nasıl bulacağız baba ya? Nasıl bulacağız?
Merak etme oğlum, ben anlarım. Ha? İşte biri geliyor. Kesin evimizi bu patlattı.
Emin misin baba?
Eminim oğlum, baksana. Adamın tipinde hayır yok.
Evet baba, doğru söylüyorsun.
Ha, pardon, geçebilir miyim? Beyefendi, geçebilir miyim? İşe geç kalacağım. Lan evimizi sen patlattın değil mi? Doğru söyle. Yok abi, vallahi ben bir şey yapmadım. İşe gidiyordum. Nasıl yani?
Bizim evi sen patlatmadın mı?
Abi Kur'an evliya çarpsın, ben bir şey yapmadım. Şey, pardon kardeş. Bir yanlış anlaşılma oldu. Kusura bakma. Neyse ya, işe geç kalacağım. Manyak mı bunlar ya?
Baba sen hani yüzünden anlıyordun. Adam bir şey yapmamış.
Oğlum anlıyordum aslında da bu sefer yanıldık işte. Hey Cristiano, o topu bana atan o, o topu bana atmayan o, seni yumruk manyağı yapan o.
Tamam o, tamam o. Topu sana atan o.
Kim patlattı evimizi ya? Kim patlattı?
Vur.
Hı? Baba gel benimle. Hı?
Hı?
Baba bu Ronaldo ve Messi yapmış olmasın?
Öyle mi dersin?
Evet baba. Şunlara baksana, yüzünden belli. Kesin bunlar saldırdı bizim evimize.
Doğru söylüyorsun Arda. Sonuçta kimse onlardan şüphelenmez diye saldırmış olabilirler. Cristiano bana gol atamano. Sen kötü top oynayano.
Hı. Su.
Bana bak Ronaldo, evimize siz mi saldırdınız?
Su.
Sü diyor baba bu.
Oğlum çak tokatı.
Bağırma lan milletin içinde.
Su. Sizi anneme söyleyeceğim.
Aferin oğlum. İyi oldu o Ronaldo'ya.
Su. Bana tokat attılar. Anneme söyleyeceğim.
Messi bana bak aslanım. Yoksa sen mi saldırdın bizim eve? Doğru söyle.
Messi gidiyor. Messi topun başında. Messi çalım manyağı yapıyor. Kaleciyi geçti. Messi ve şut ve gol. Çalım manyağı yapan Messi golünü attı.
Su.
Hiç kimse benim oğluma gol atamaz. Arda yürü oğlum gidelim. Bunlar da yapmamışlar anlaşılan. Evimize saldıranı bulmamız lazım.
Geliyorum babacığım. Şu evimize saldıranlar çıksın artık karşımıza.
Merak etme oğlum. Bulacağız o evimize saldıranları. İşte o zaman onlardan hesap soracağız.
Hı!
Hı?
Hayır.
Olamaz. Yoksa evimize saldıranlar bunlar mı?
Evet baba.
Evimize saldıran kişiler bunlar olabilir.
Hı!
Hı?
Hadi gidelim baba, yakalayalım şunları.
Evet, sonunda bulduk onları. Gidiyoruz, sıkı tutun oğlum.
Gidelim babacığım, hazırım ben.
İşte oradalar. Hadi oğlum silahını hazırla. Ateş edeceksin şimdi, gördüler bizi. Dikkatli ol oğlum. Olamaz, tarıyorlar. Kaçmalarına izin verme. Olamaz. Hadi oğlum vur şunları.
Kaçmayın, gelin buraya. Aa, aa.
Hadi oğlum vur şunları. İntikamımızı alacağız.
Kaçmayın, gelin buraya. Olamaz ya, kaçırdık baba.
Evet oğlum, şehir dışına gittiler.
Neyse baba, iyi kovaladık onları değil mi?
Evet, bizden bayağı bir korktular. Bu korku onlara yeter. Bir daha asla geri dönemezler.
Evet babacığım, hadi artık biz de eve gidelim. İntikamımızı aldık.
Hey işte bizimkiler orada adamım. Hadi yanlarına gidelim.
Vay dostum! Kimleri görüyorum burada?
Hey koca oğlan, ne haber?
Allah'a şükür dostum, geçinip gidiyoruz elhamdülillah.
Sizi yeni arkadaşım Tolga ile tanıştırayım.
Tolga, aramıza hoş geldin güzel kardeşim.
Eyvallah birader, hoş bulduk.
Hayırdır birader, hangi rüzgar attı seni buraya?
Birader vallahi görev yapmaya gittim, yanımda Tolga da vardı, bize saldırdılar birader. Adamları toplayın gidiyoruz.
Tamam birader, atlayalım o zaman arabaya, biz uzayalım yavaştan. Kimmiş gösterelim onlara gününü.
Aynen birader, bize yamuk yapana yamuk yaparız. Yürüyün gidiyoruz. Bu semti de özlemişim ya, çocukluğum geçti burada. Şunların icabına bakalım da sonra tekrar geri döneriz zaten. Hadi Tolga sür arabayı. Şu şehre doğru gidelim. Bizim gibi delikanlılara bulaşılmayacağını gösterelim şunlara.
Miray aşkım, bize suikast hazırlayanları bulduk, yakaladık ve şehirden kovaladık. Fakir, kimse bize suikast hazırlamadı aşkım. Neyse.
Olur mu anneciğim, gözlerimizle gördük. Neyse şu habere bakın.
Merhaba sayın seyirciler, Ronaldo ve Messi arkamda bir sakatlık geçirdiler. Vuruldular ayaklarından, evet. Ne düşünüyorsun Messi?
Futbol kariyerime devam etmek istiyorum. Ayağım lütfen iyileşsin, yalvarırım.
Sen ne düşünüyorsun Ronaldo?
Evet sayın seyirciler, görmüş olduğunuz gibi futbol kariyerinde böyle şeylerin olması normal yani. Herkes ayağından vurulabilir. Evet, aktaracaklarımız bu kadardı. Kendinize iyi bakın.
Ulan Messi ve Ronaldo'ya da ayıp oldu ya. Keşke vurmasaydık onlara. Evet baba ya, doğru diyorsun. Onlar yapmamış bir şey.
İşte agalar bu şehir. Bas gaza Tolga, bas gaza. Birader bize saldıran adamları yakalayalım hemen.
Sen canını sıkma birader. Onların aklını alacağız, aklını.
Ama yani Messi de Ronaldo da hak etti bunu. Bize durduk yere sü falan diyor. Yani dalga geçiyordu. Olamaz, ne oluyor dışarıda? Yani aşkım tamam, Ronaldo ve Messi iyi topçular olabilirler ama bize sataşmayacaktı. Şuraya bakın, olamaz. Miray dur aşkım, burada önemli bir konudan bahsediyoruz. Evet anneciğim doğru. Yani Messi ve Ronaldo'nun geleceği söz konusu.
Burası birader, ateş edin.
Ateş!
Olamaz, ne oluyor? Hayır. Ateş ediyorlar. Bunlar kim böyle? Baba bunlar sabahki adamlar. Kafanızı sakın kaldırmayın. Bir sonraki bölümü kaçırmamak için hemen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.